Parbat Dağı'nın Esrarı. Bitkilerle zihinsel iletişime giren küçük bir çocuk, önce kendi evinin bahçesini, sonra yaşadığı kasabanın park ve bahçelerini binbir renkli çiçeklerle donatır. Bu çocuk daha sonra bitki bilgini olur. Çevresel kirlilik nedeniyle dünyadaki tüm bitkiler bozulup kararmaya başlamıştır. Bitki bilgini, doğanın yeniden yeşermesi, bitkilerin eski durumlarına kavuşması için çalışmalar yaparken, kendini binlerce yıldır gizemli bir dağ olarak bilinen Parbat Dağı'nın içinde, yarı insan, yarı bitki olan bilgin kalanların yanında bulur. Böylece yeryüzünde insanları şaşkınlık ve merak içinde bırakan görkemli, gizemli olaylar başlar. Yaprak kasırgası sona erdiğinde yeryüzü kalın bir yaprak katmanıyla örtülmüştü. Artık savaşı falan düşünen yoktu. Herkes can derdine düşmüştü. Yeryüzünde gözlem yapan bilgin kalanlar, bitkilerin birdenbire baş kaldırmasına anlam veremediler. Yaprak kasırgası dinince hemen bitkilerle iletişime girdiler. Onlara neden böylesine hırçınlaştıklarını sordular. Bitkiler ağız birliği etmişlerdi. Hepsi de patlamak üzere olan savaşın verdiği ürküden söz ediyordu. Kimileri geçmiş savaşlarda bitkilerin çektiği acıları dile getiriyordu. Kısacası yeryüzü bitkileri binlerce yıldır süregelen insan savaşlarından bezmişlerdi. İnsanlardan öyle yakınıyorlardı ki, sorunları sadece savaşlar da değildi. İnsandan kaynaklanan daha pek çok dertleri vardı. Bu dertleri dile getirirken yakınma yarışına girmiş gibiydiler. Başlangıcı belli olmayan uzun bir geçmişten bu yana insanoğluna hizmet ediyoruz, diyorlardı. Bebeğine beşik, aşına kaşık, başına barınak oluyoruz. Binbir çeşit bitkiyle insanı besliyoruz. Şifalı türlerimizle acılarını dindirip sağlığına kavuşturuyoruz. Üstelik tüm bunları severek, isteyerek, coşkuyla yapıyoruz. Çünkü bitkiler insanları seviyor. Eskiden insanlar da bitkileri sevip sayardı. Öyle ki yere düşen ekmek parçasını öpüp başına götüren insanlar vardı. Şimdilerde sofra artığı ekmekler çöplüklerde sürünüyor. Ya çiftçilere ne demeli? Eskiden insanlar bitkilere yakınlık duyarlardı. Bitki tohumunu toprağa eken çiftçi gözünü tarladan ayırmazdı. Uzaklardan yolcu bekler gibi özlemle tohumun yeşermesini beklerdi. Bitkinin gelişmesine canla başla yardım ederdi. Kısacası insan yetiştirdiği bitkiye çocuğuna gösterdiği özeni gösterirdi. Şimdilerde çiftçiler topraktan ve bitkilerden koptular. Kimileri kentlere göç etti. İnsanlar giderek bizden uzaklaşıyor. Aramızdaki sevgi bağları da yok olmakta.
Bu sevgisizlik yüzünden insanların çoğu bitkileri gözden çıkardılar. Tarlalara, bahçelere, çayırlara, otlaklara beton binalar yapmaya başladılar. Bir yandan bitkilerin yerini binalar alıyor, bir yandan da yeni bitkilerin yetişmesi tehlikeye giriyor. Yeryüzünü saran beton yığınları çiçek tozlarının yolunu kesiyor. Bitkiler eskisi gibi sağlıkla tozlaşıp çoğalamıyor. Bu gidişle insanlar bitki soyunu dünyadan söküp atacaklar. İnsanlar öylesine benciller ki hep kendi çıkarlarını kolluyorlar. Fabrikaların zehirli atıklarını derelere, nehir, göl ve denizlere ya da toprağa akıtıyorlar. Bu yüzden bitkilerle birlikte tüm canlılar zehirlenmekte. Çiftçilerin toprağa karıştırdığı yapay tozlardan da hoşnut değiliz. Bu yolla boyumuz uzuyor. Meyvelerimiz irileşip etleniyor. Taneler, tohumlar tombullaşıyor. İnsanlar da bu gelişmelerden keyifleniyorlar. Ama kendilerini aldatıyorlar. Bu yolla üretilen bitkiler doğal çeşnisini yitiriyor. Hiçbirimiz öylesine iri, gösterişli ve öylesine tatsız, çeşnisiz olmak istemiyoruz. Kimi böceklere yapılan ilaçlar da başımızı ağrıtıyor. Bu arada bize yararlı olan canlılar da yok olup gidiyor. Kimi insanlar da tarlalardaki kuru kökleri ateşe veriyorlar. Toprak altında nice canlı varsa yanıp kavruluyor. Ya ormanları ateşe verenler? Güzelim ağaçları baltayla yere deviren bitki katilleri? Bunlar da ayrı sorun. Bilgin kalanlar bitkilerin sorunlarını öğrendikçe öyle şaşırıyorlardı ki, insanı savunacak ya da bitkileri avutacak tek bir söz bulamıyorlardı. Yeryüzündeki bitkilerin nedenli zor durumda olduğunu anlamışlardı. Gülten Dayıoğlu. Kısaltılmıştır.